Hemen bir önceki ayette Şuayb'ı, Şuayb'a iman edenler, Şuayb'a uyanlar şöyle olacaklar deyip Şuayb üzerinden tarif ettiler. لَاِنِ اتَّبَعْتُمْ شُعَيْبًا اِنَّكُمْ اِذًا لَخَاسِرُونَ. Şuayb'a uyanlar kesinlikle ziyan edecekler. Siz Şuayb'a uyarsanız kesinlikle perişan olacaksınız. Cenab-ı Hak şimdi neticeyi söylüyor. Ortalık viran olmuş, çöke kalmış, ölü vermişler, cansız bedenleri yere serilmiş. Allah Azze ve Celle'nin hükmü üstün gelmiş. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Zalim kavmin ardı kesilmiş, hamd alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye yükseliyor. اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا, Şuayb'ı yalanlamış olanlar كَأَنْ لَمْ يَغْنَوْا ف۪يهَا, sanki orada hiç yaşamamış oldular. Yani bu olayın hemen sonrasında Racife onları yakaladıktan sonra manzara bunu gösteriyor. Sanki onlar orada o dün neşe içerisinde, zevk içerisinde, hoşnutluk içerisinde olanlar onlar değildi. Bir gün sonra git orada onların o neşesinden, o şenliğinden geride hiçbir şey kalmamış. Şenlikleri yok olmuş, cansız bedenleri yere serilmiş. Kim derdi ki dedirten bir manzara var. Bahçelerini dolaşsan, iş yerlerini dolaşsan, efendim üretim yerlerini dolaşsan, esnaflarını dolaşsan, dünkü o canlılıktan hiç burada bir eser kalmamış. Hani öğrenciler olmayınca okullara gittik böyle, yani sanki o öğrenciler hiç orada olmamışlar. Her taraf virane, cansız, hiç o şenlik yok okulda, sınıfta. Birdenbire canlılık çekilmiş. اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا كَأَنْ لَمْ يَغْنَوْا ف۪يهَا. Sanki orada hiç e, şey olmamışlar. Eğer onların, yani insan varlığının neşesine, canlılığına, hareketliliğine dairse ifade böyle anlaşılır. Ama yok, akabinde başka bir azap da gelip recife sonrası yerle bir de ettiyse, viraneye çevirdi veya evlerini, baklarını ortamda hiç geriye e, mamur bir şey de bırakmadıysa, yani imarını da yerle bir ettiyse, o zaman ke'ellem yagnev, sanki orayı hiç imar etmemişler. Sanki orada hiç onlar e, bina kurmamışlar gibi baktığınız zaman zeminde geriye hiçbir hayat emaresi kalmamış. Bilmiyoruz. Bu ifadelerin ve özellikle deminki ayetinde nasıl oradaki o demin konuştuğumuz kelimelerin işte racfe olsun, casimin olsun, Doğru karşılıklarının tam olarak ne olduğunu kestirmekle ilgili bir şey. Tabi bu da bir ipucu veriyor. اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا كَأَنْ لَمْ يَغْنَوْا فِيهَا. Şuayb'ı yalanlayanlar sanki orada hiç e, düne kadar yaşamamış gibiler. Şahıslar üzerinden daha çok ifade geliyor gibi. Yer, yurt, ortam üzerinden değil de onlardan geriye hiçbir eser kalmamış. Kim onlar? Şuayb'ı yalanlayanlar.
Hocam Semud, Semud'la da çok böyle kronoloji geldiğinden benzer vardı.
Semud'la da, evet Semud'da da recfe aldı onları.
İşte böyle kronolojik olarak
Ama Semud'da da recfe aldı, ee, Şuayb'ın kavminde bir de akabinde sayha, sayha geliyor. Yani başka bir ayette bir önce o ayeti incelerken gidip recfelerin hepsine bakmıştık. Ee, onları ayrıca sayhada yakalıyor. Dolayısıyla e, geriye hiçbir emare de, yani canlılık ve canlılığın ürettiği imar anlamında da bir şey bırakmamış olabilir. Özelde Şuayb'ın kavmine odaklanıp bütün ayetlere bakarak daha fazlası söylenebilir. اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا, ayrıca tabi e, saha incelemesine ihtiyaç var. اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا كَأَنْ لَمْ يَغْنَوْا فِيهَا. Şuayb'ı yalanlayanlar sanki orada hiç bir zenginliğe kavuşmamışlar gibi, hiç müstahni olmamışlar, hiç varlık göstermemişler gibi. Sonra bakıyoruz ayet nasıl devam ediyor? Yine aynı kalıpla. اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا. Yani özellikle bunu söylüyorum diyor Cenab-ı Hak. Şuayb'ı yalanlayanlar, tekrar ediyor. اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا. Şuayb'ı yalanlamış olanlar. Onlar dediler ki Şuayb'a iman etmiş olanlar şöyle olacak böyle olacak. Cenab-ı Hak ifadeyi Şuayb'ı yalanlamış olanlar üzerinden vurgulu şekilde ve tekraren اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا كَانُوا هُمُ الْخَاسِرِينَ. Şuayb'ı yalanlamış olanlar, ziyan edenler oldular. Onlar Şuayb'a iman etmiş olanlar, ziyan edenler kesinlikle olacaklar demişlerdi. Cenab-ı Hak وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْاُمُورِ. İşlerin sonu Allah'a döner ve Allah'ın dediği olur. O ne güzeldir. Eskiden çok kamyoncu bunu yapıyordu. Şimdi daha az görüyorum. Çok harika yani kamyonun şapkasına, en üst noktasına Allah'ın dediği olur diye yazarlardı. وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْاُمُورِ da onun gibi bir şey. İşlerin sonu yani şunun dediği bunun dediği değil, Allah'ın dediği olur. İleyhi yurca'ul emru kullu. Bütün işler ona döner. O ne derse o olur. Onlar en Üst perdeden ve var güçleriyle dediler ki لَاِنِ اتَّبَعْتُمْ شُعَيْبًا اِنَّكُمْ اِذَنْ لَخَاسِرُونَ. Şuayb'a uyanlar kesinlikle ziyan ederler. Bu coğrafyada da oldu biliyorsunuz. Şöyle olur, böyle olur. Bin yıl sürecek, asla müsaade etmeyiz. Böyle şöyle dediler. Allah Azze ve Celle bin yılı bir yıl edip tepelerine tersine çevirdi. Küfrün en iddialı olduğu süreçte Allah Azze ve Celle'nin karşılığının da bir o kadar ivedi gelmesine kadar çarpıcı. Adam yazmış, herkes bilir ki Antalya'ya bu vakitte yağmur yağmaz diye. Allah Azze ve Celle iki gün üzerine tepelerine yağmuru bindirmek suretiyle bu anlayışta olanları mahcup etti. Allah'ın dediği olur. Allah Azze ve Celle'ye karşı ona iman etmiş kimselerden Cenab-ı Hakk'a duyduğunuz hıncı çıkarmaya kalkarsanız Allah Azze ve Celle size doğrudan cezayı gönderir. Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'e فَاِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ. Aslında onlar seni yalanlamıyorlar. وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللّٰهِ يَجْحَدُونَ. Aslında zalimler Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar, yalanlıyorlar. Yani onların aslında derdi sen değilsin. Onların aslında derdi benim, benim ayetlerim. Sen benden vazgeçecek olsan seni dost bilirler, candan arkadaş yaparlar kendilerine. Ama bana asla yanaşmayacaklar. Çünkü küfrün inadı Yaradan kudretin boyunduruğuna girmemek üzere tam manasıyla şartlanmış. Çünkü istikbar üzere diklenmiş ve büyüklenmekte. O yüzden her fırsatta meydan okumaya kalkıyor. Ve tarih boyunca her okudukları meydan, her meydan okumalarını Cenab-ı Hak tepelerine geçirdi. Yeryüzü coğrafyasının altı da üstü de bunların kalıntılarıyla ve izleriyle dolu. Bazılarının imar ettikleri varlıkları işte Firavun örneğindeki gibi Cenab-ı Hak geriye sağlam bir eser olarak bıraktı ki ibret alalım. Varın, gezin, dolaşın da أَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Yeryüzünü gezip dolaşmazlar mı ki de görsünler kendilerinden öncekilerin akıbeti ne oldu? Vaktiyle ne binalar yapmışlar, ne büyük kayalar, ne büyük sütunlar dikmişler. Belli ki var güçleriyle ve sonsuz bir ümit ile yeryüzüne yönelmişler. Ama Allah Azze ve Celle geriye onlardan hiçbir şey bırakmadı. Hel tesma'u lehum rikza. Onlardan bir ses duyabiliyor musun? Canlılık, herhangi bir hayat emaresi.
Dolayısıyla buradaki sahne de onun gibi, sanki onlar artık burada hiç yoklar. O Şuayb'ın olan kimselerinin yerinin yurdunda evlerine girecek olsan, iş yerlerine girecek olsan bir tanesi dur benim haneye giriyorsun diyecek durumda değil. Hiçbirini sahiplenecek ve koruyacak durumda değiller. اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا كَأَنْ لَمْ يَغْنَوْا فِيهَا. Cenab-ı Hak konuştu mu gücüyle, kudretiyle, iradesiyle, azabıyla konuşuyor. Onlarınki kuru bir iddia ve kuruntu olarak, söz, lakırdı olarak kaldı. Cenab-ı Hakk'ınki ise hüküm. İnnemâ amruna li şey'in izâ aradnâhu en nekûle lehu kun feyekûn. Bizim emrimiz bir şeye ancak onu murad ettik mi ancak ol demekten gayrı değildir ve oluverir. Cenab-ı Hak madem siz öyle dediniz, Şuayb'ı yalanlayanlar, Şuayb'a uyanlar kesinlikle ziyan ederler. Allah Azze ve Celle de dedi ki, Şuayb'a uyanlar, Şuayb'ı yalanlayanlar kesinlikle ziyan edecekler, ettiler. اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا, Şuayb'ı yalanlamış olanlar كَانُوا هُمُ الْخَاسِرِينَ. Onlar, hum bir de ayrıca koymuş, bizatihi onlar ziyan edenler oldular. Yani uyanlar ziyan edecek diye iddia ediyorlardı. Onların bizatihi kendisi, kendileri ziyan edenler oldular. Olayı buradan okuyup tarihteki bir hadise olarak bu kadar iddialı ve Yaradan'a karşı diklenmiş kimselerin akıbetini yere serilmiş bir şekilde ve Cenab-ı Hakk'ın hükmüyle efendim kıssa edilmesine tanık olmak ne büyük bir zevktir. Hakkın yücelmesi, adaletin gerçekleşmesi, Yaradan'a karşı diklenen zalimlerin burnunun yere sürtmesi. Bu ilahi bir sünnet. Cenab-ı Hak genel manada da bunu söyledi. Keteballahu, Allah bunu hükme bağladı, yazdı ki لَأَغْلِبَنَّ أَنَا وَرُسُلِي. Kesinlikle ben galip geleceğim. Ben ve elçilerim. Keteballahu لَأَغْلِبَنَّ أَنَا وَرُسُلِي. O yüzden bize emretti ki onlara deyin, قُلْ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا, kafirlere de ki سَتُغْلَبُونَ, kesinlikle yenileceksiniz. وَتُحْشَرُونَ ila cehennem, ve kesinlikle toplanıp cehenneme sürükleneceksiniz. Oraya haşrolunacaksınız. O bi'sel mihad. Ne kötü bir Yatak ne kötü bir nihai kalınacak barınak yer. İlahi hüküm çağlar ötesi hep işliyor, işlemekte ve işleyecek. Allah'ın sünnetine bir değişiklik göremezsin. Dolayısıyla ilahi sünnetin sonuçlandığı bu ayetin zevki yukarıdan beri Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ı ve onunla birlikte iman etmiş olanları çaresiz, perişan, efendim ezik, baskı altında her köşe başında kıstırılırken ne dedi Şuayb Aleyhisselam onlara? وَلَا تَقْعُدُوا بِكُلِّ صِرَاطٍ تُعِدُونَ وَتَصُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Her yolun başını tutuyorsunuz, her yolun başına oturuyorsunuz. Allah'ın yolundan insanları saptırmak, çevirmek üzere tehdit ediyorsunuz, baskılıyorsunuz. وَتَبْغُونَهَا عِوَجًا. İstiyorsunuz ki Allah'a sırat-ı müstakim üzere kulluk eden hiç kimse olmasın. Eğri olsun. Arada size, putlarınıza fırsat açılsın. Yaradan'ın buyruğu değil, o fırsattan sizin buyruğunuz işlesin. Bunu istiyorsunuz. Onlar tehdit ettiler, baskıladılar, yaşatmayız dediler. Bizimkiler sıkıldılar, sıkıştılar, bunaldılar. Nasıl dua etmişlerdi? Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hak. Rabbimiz aç bizimle kavmimizin arasını. Hak ile aç. Öyle bir hükmet ki hak karşılığını bulsun. Ve ente hayrul hakimin. Sen hükmedenlerin, en fethedenlerin, açanların, arayı açanların en hayırlısısın. Allah Azze ve Celle arayı açtı. Hazreti Şuayb ve iman edenler sonraki ayette göreceğiz, gidiyorlar. Bunlar kendi yurtlarında yere serildiler, perişan oldular. Allah Azze ve Celle onların durumunu اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا كَأَنْ لَمْ يَغْنَوْا فِيهَا. Sanki orada hiç yaşamadılar. اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا, Şuayb'ı yalanlamış olanlar كَانُوا هُمُ الْخَاسِرِينَ. İşte onlar ziyan edenlerin ta kendileri oldular. Bu yukarıdaki duruma geri döndüren, oraya gönderme yapan ifadesiyle çok çarpıcıdır, çok dikkat çekicidir. Allah Azze ve Celle'nin hükmünün neticeyi kesinlikle bulacağına dair okuyan herkeste müthiş bir güven oluşturur. Hangi çağda, hangi zamanda, hangi zalimin baskısı altında olursa da olsun, nihai hükmün müminlerin lehine ve Allah Azze ve Celle'nin hükmü olacağını bilir. Ama ara süreçte sabretmek emrediliyor. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın sabrını düşünün. فَلَبِثَ ف۪يهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ اِلَّا خَمْسِينَ عَامًا. Bin yıl ellisi çık aralarında kaldığını söylüyor Cenab-ı Hak. Ama nihayetinde ilahi hüküm gelince nasıl bir geliş geldi? لَا تَذَرْ عَلَى الْأَرْضِ مِنَ الْكَافِرِينَ دَيَّارًا. Yerde, arzın üzerinde kafirlerden bir tanesini bile bırak, bırakma dedi. Cenab-ı Hak Nuh bize seslenmiş. وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ. Ona biz ne güzel icabet ederiz. O zaman bas suyu, bir tane bile nefes alan, çünkü sıvı bastın mı, su bastın mı geride hiç kimse bırakmaz. O da öyle istemişti. Hiç kimse kalmasın.